Migros TV'ye hoş geldiniz. Ramazan'da Sahrap'la Dolapta Ne Varsa programı ile birlikteyiz bugün. Efendim bugün size Knorr ile Knorr'un tahıllı ve zerdeçallı yoğurt çorbası ile çok besleyici, doyurucu, pratik ve ekonomik bir çorba tarifi vereceğim. Adı da köfteli yoğurt çorbası. Şimdi bana hep sorarlar, Sahrap Hanım yemekte ne yapabiliriz, ne katabiliriz yemeğe, nasıl lezzet kazandırabiliriz diye. Benim de hep şöyle bir tavsiyem olur. Bir kere siz evinizin şefi olun ya da yemeğinizin şefi. Kendi yaratıcılığınızı mutlaka katın. O yüzden ben de bugünkü yoğurt çorbasına kendi yaratıcılığımı katıyorum ve köfte ile bir çorba hazırlıyorum. Bunun için gerekli olan malzemeler bir kere 200-250 gram kadar dana döş tek çekim kıyma. Genelde köftede her zaman dana döş tek çekim kıyma kullanıyorum. Bunun içine bir adet soğan, küçük bir soğan olsun. Suyunu sıkabilirsiniz de çok sulu sıkmayabilirsiniz de. Ben böyle bir adet soğanın rendesi, ben her zaman böyle çok <laughs> doğrarım, rendelerim. Fazla doğramışım, rendelemişim. Şimdi bir köfte yapıyoruz ve yaratıcılığımızı kullanıyoruz. Ben bulgurlu köfteleri çok severim. Malatya'dan getirdiğim çok ince bir bulgur var. Bununla içli köfte yapıyorlar. Şimdi bu bulgurdan yarım su bardağı kadar koyuyorum. Biz kalabalık bir aileyiz. Ben böyle annemden öğrendiğim gibi bereketli yapmayı çok severim. Bunun dışında yine Malatya'da gördüm. İçli köftenin dışına bulgurla birlikte bu gördüğünüz tel şehriyeyi koyuyorlar. Köftelere inanılmaz bir lezzet katıyor, aklınızda olsun. Bunu sulu köfte yaparken kullanabilirsiniz. Yani haşlanan her köftede kullanabilirsiniz. Şimdi bunun dışında şöyle bir tutam kadar da maydanozumuz vardı. Yaratıcılığımızı kullanıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz ama yaratıcılık yemekte çok önemli. Şimdi gelelim baharatlara. En sevdiğim fasıl. Tuzumuz var. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Sonra taze çekilmiş karabiber var. İlave ediyorum. Köfte harcı benim için çok önemlidir. Yo, nane koymayacaktım. Ha, pul biber olur. Şöyle bir parça da pul biber. Bu aslında çok acı değil. Biraz daha koyabilirim. Şimdi zerdeçal katacaktım ama zerdeçallı ve tahıllı bir yoğurt çorbası olduğu için Knorr'un zerdeçal katmıyorum. Nasıl olsa Knorr'un içinde var diye. Şimdi efendim bunu bir güzel yoğuracağım. Sonra size köfteli yoğurt çorbası hazırlayacağım. Bayılırım köfteli çorbalara.
Şimdi kiraz büyüklüğündeki köftelerimizi hazırladık. Köfte işi önemli. Şimdi efendim gelelim yaratıcılığımızı kullanacağımız başka safhalara. Şimdi Knorr'un gördüğünüz gibi zerdeçallı ve tahıllı çorbası vardı. Yoğurt çorbası. Çorbayı açıyoruz. Sonra bunu şöyle büyük bir tencerenin, orta boy bir tencerenin içine boşaltıyoruz. Şimdi Knorr'un tahıllı ve zerdeçallı yoğurt çorbasının üzerine tarifte de yazdığı üzere 1 litre kadar soğuk su ilave ediyoruz. Şahane bir Ramazan çorbası olacak. Buna bayılacaksınız. Zaten ben Ramazan çorbaları içinde, yani tarhanayı çok severim ama Ramazan deyince aklıma erişteli, tahıllı, yoğurtlu çorbalar, etli çorbalar gelir. Şimdi bunu bir tel çırpıcıyla şöyle gördüğünüz gibi karıştırarak kaynayıncaya kadar pişireceğiz. Kaynar kaynamaz bu gördüğünüz şehriyeli, ince bulgurlu bu nefis köftelerimizi içine ilave edeceğiz. Bir şey daha yapacağım. Bir de 3 yemek kaşığı kadar yoğurdum var. Yoğurtla da daha da zenginleştireceğim. Çok büyük bir sürprizim de en sonunda var. Şimdi artık çorbamız kaynamaya başladı. Kaynamaya başlar başlamaz şu gördüğünüz köftelerimizi ben her zamanki gibi <laughs> çok yapmışım. Köftelerimizi bir güzel içine ilave ediyoruz. Şöyle bir tahta kaşığımız vardı. Gördüğünüz gibi köftelerimizi bir güzel karıştırdık. Şimdi buna bir dokunuş daha yapacağız. Biraz daha zenginleştiriyorum. Bunun için şu görmüş olduğunuz 3 kaşık yoğurdu şöyle çırpalım. Şimdi bunun içinde tuzu, baharatı var ama ben birazcık daha nane katmak istiyorum. Yaratıcılığımı kullanıyorum. Çünkü ben yemek yapmayı çok seviyorum. Şimdi bu yoğurdu, hani biz annelerinizden duymuşsunuzdur, meyane deriz. Böyle Trakya tarafında çok yapılır, Ege'de, Anadolu'da da çok yapılır. Biz bu yoğurdun içine bazen bir yumurta sarısı katarız. Bazen ekşi seviyorsanız bir limon suyu katabilirsiniz. Böyle bir meyane hazırlıyorsunuz. Yabancılar buna sos diyorlar. Bunu da ılıklaştırıyoruz her zaman. Soğuk soğuk dökmeyelim, topak olmasın diye. Buna anneler de çok dikkat ederler. Gördüğünüz gibi 3 kaşık kadar da yoğurdum vardı. Bunu böyle karıştıra karıştıra yavaşça ilave ediyorum. Kokular şimdiden geldi. Nefis bir çorba, tam iftara yakışır bir çorba.
Şöyle ara sıra karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. Şu görüntünün güzelliğine bakın. İçinde zerdeçal var. Hafif de sarı. Ben bayılırım zerdeçala zaten. Şimdi size bir sürprizim var. Evet, bunun üzerine bunu nerede gördüm? Şahane bir Mardin çorbası içtim Mardin'de. Bayıldım ama evde yaptık. Evde bir çekimde yaptık. Bayılmıştım o çorbaya. Şimdi bunun üzerine şöyle bir sos yapacağım. Tereyağı ama birazcık daha tereyağını az da koyabilirsiniz. Bu bir kaşık ama siz bir tatlı kaşığı kadar da koyabilirsiniz. Hadi ben de azaltıyorum. Tereyağı tabii ki çok lezzet verir. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağını eritiyorsunuz. Bu arada bir yemek kaşığı kadar dolmalık fıstık var. Bu dolmalık fıstığı tavaya koyuyorum. Mardin çorbasında bayılırım bu dolmalık fıstık. Sonra biraz pul biber katarlar. Bir de sarımsak. Şimdi 2 diş sarımsağımızı da doğradık, ilave ettik. İşte bu da son dokunuş. Şöyle ortaya çok oturaklı, çok lezzetli, çok farklı bir çorba getirmiş olacaksınız. Ara ara çorbamı karıştırdım. Köfteli yoğurt çorbamı ve bu arada da fıstıklarımı kavuruyorum. Evet, çorbamız pişti. Olağanüstü güzel oldu bence. Hem lezzetli, hem pratik, hem doyurucu, hem de ekonomik bir tarif hazırladık. Şimdi tabii bu 4-5 kişiyi kadar doyurabilir ama ben bol kepçe lokantası olduğum için köfteleri de çok yapmışım. Bu gördüğünüz harika bir çorba. Şimdi bunun içine biraz da şu kuru nanemiz, ben naneciyimdir. Reyhanı da çok severim. Aslında kuru reyhan olsa o da çok yakışır. Nanemizden ilave ettik. Bir de ne yaptık efendim? Son dokunuşumuz Mardin usulü şöyle tereyağlı ve de dolmalık fıstıklı, kırmızı pul biberli bir sos hazırladık. Harika oldu. Şef olduk bugün. <laughs> Hepimiz birer şef olduk yani. Efendim tekrardan sizinle Ramazan'da Sahrap'la Dolapta Ne Varsa programında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hep sağlıklı, hep sıhhatli ve hep huzurlu olun inşallah. Görüşmek üzere.